Rüyada kedi görmenin pek çok farklı anlamı olabilir. Rüyanla ilgili bölüme açıklamalardan hızlıca ulaşabilir, daha fazla rüya yorumu ve destek için kanalımıza abone olabilirsin. Rüyalarımızdaki kediler genellikle dişil enerjimizi, yani bizim yaratıcı, içe dönük ve sezgisel yanımızı temsil eder. Rüyanda bir kedi gördüysen bu, dişil enerjini onurlandırman için bir uyarı olabilir. Yaratıcı uğraşlar edinebilir, doğada zaman geçirebilir, kişisel bakımda zaman ayırabilirsin. Tüm bunları yaparken sonuca odaklanmak yerine süreçten keyif almaya bakmalısın. Uyuyan bir kedi gördüysen sezgilerin ve yaratıcı yönün şu an dinlenme ve toparlanma sürecinde demektir. Kendine anlayış göster ve biraz zaman tanı. Yakında eskisinden çok daha güçlü olacaksın. Eğer rüyanda sinirli bir kedi gördüysen dikkat. Bu etrafında arkadaş gibi görünen ama aslında seni kıskanan ve başarısız olmanı isteyen biri var demektir. Kedi sana saldırırsa bu kişi kapalı kapılar ardında sana zarar vermeye çalışıyor demektir. Bu kişinin kim olduğunu bulmalı, mümkünse arana mesafe koymalısın. Kedi sevmen iş veya özel hayatında seni rahatlatacak güzel gelişmeler olacak demektir. Canı sıkan konular son bulacak, kendini mutlu ve güvende hissettiğin yeni bir döneme geçiş yapacaksın. Rüyada kedi beslediğini gördüysen iş hayatında yükseleceksin ve bundan sadece sen değil, seninle çalışan kişiler de fayda görecek. Eğer başka birini kedi beslerken gördüysen yüksek konumdaki birinden bir iyilik görecek, maddi veya manevi kazanç elde edeceksin. Bir kedinin sana sürtündüğünü görmen, etrafında sahte sevgi gösterilerinde bulunan ve iyi niyetini kötüye kullanan birinin olduğunu gösterir. Samimiyetinden emin olmadığın kişilere karşı temkinli olman seni tehlikelerden koruyacaktır. Rüyada kedi sahiplenmek çok yakında başlayacak önemli bir ilişkiye işaret eder. Bu ilişki romantik bir aşk, güçlü bir arkadaşlık ya da güvene dayalı bir iş ortaklığı olabilir. Bir kediyi kurtardığını gördüysen gerçek hayatta özgürce yaşayamadığını hissediyor olabilirsin. Bu aşırı koruyucu bir aile, toplumsal baskılar ya da kendine yeterince güvenmemen yüzünden olabilir. Ama için rahat olsun. Yakın bir gelecekte daha özgür olduğun ve gerçek kimliğini ifade edebildiğin yeni bir döneme geçiş yapacaksın. Eğer hamile bir kedi gördüysen ve üzerine düşündüğün bir fikrin veya bir projen varsa bunları mutlaka hayata geçirmelisin. Seni uzun ve zorlu bir hazırlık süreci bekliyor olabilir. Fakat emin ol ki alacağın sonuçlar verdiğin tüm emeklere değecek. Rüyanda doğum yapan bir kedi gördüysen bugüne dek verdiğin emeklerin karşılığını alma zamanın geldi demektir. Bir süredir üzerinde çalıştığın bir proje meyvelerini verebilir veya ruhsal gelişim sürecinde bir sıçrama yaparak yeni bir boyuta adım atabilirsin. Rüyanda yavru kedi görmen seni bağımsızlığa götürecek olan yola girdiğini ancak daha yolun başında olduğunu gösterir. Kendine büyümek ve güçlenmek için hangi adımları atmalıyım diye sormalı ve yolculuğun sırasında tıpkı bir yavru kedi gibi eğlenmeyi unutmamalısın. Hasta veya yaralı bir kedi gördüysen Kendini duygusal olarak tükenmiş hissettiğin bir dönemde olabilirsin. Belki de başkalarını mutlu etmek için kendi istek ve ihtiyaçlarını geri plana atıyorsun. Kendine gerçekten neye ihtiyacım var diye sormalı ve kendini sevgiyle kucaklamalısın. Eğer rüyanda hasta veya yaralı bir kediyi iyileştirdiysen çok yakında bir süredir canını sıkan ve yaşam enerjinin düşmesine neden olan bir sorununu çözeceksin. Bu gelişme özgüvenini arttırırken artık çok daha güçlü olacaksın. Eğer kediyi bir veterinere veya başka birine tedavi ettirdiysen hayatındaki sorunun çözümünde de başka birinden destek alacaksın demektir. Rüyada bir kediyi yanına çağırman, gerçek hayatta kafanı kurcalayan bazı sorular olduğunu ve aradığın yanıtları bulmak için sezgilerini dinlemen gerektiğini gösterir. Eğer rüyanda kedi yanına geldiyse ihtiyacın olan yanıtlara kolayca ulaşacaksın. Fakat kedi gelmediyse doğru cevabı bulman biraz daha zamanını alacak demektir. Kaçan bir kediyi kovalaman hayatındaki bir şeyi kaybetmemek için çaba harcadığını gösterir. Bu bir ilişki, bir fırsat veya kişisel bir hedef olabilir. Eğer rüyanda kaçan kediyi yakaladıysan bu, hedeflerine ulaşacağını ve kontrolünü tekrar kazanacağını gösterir. Eğer kediyi yakalayamadıysan gerçek hayattaki hedeflerini veya bu hedeflere ulaşmak için kullandığın yöntemleri gözden geçirmen yararlı olabilir. Rüyanda bir kediyi kucağına aldıysan, bir süredir uğruna mücadele verdiğin bir konuyla ilgili seni çok sevindirecek gelişmeler olacak demektir. Bu gelişmeler seni bugüne dek kısıtlayan bağlardan kurtaracak ve kendini kuş gibi hafiflemiş hissedeceksin. Rüyada evine giren uysal ve sevecen bir kedi, ziyaretiyle seni çok mutlu edecek bir misafiri veya kapını çalacak yeni bir fırsatı simgeliyor olabilir. Eğer rüyanda evine giren kedi düşmanca davranıyor ve varlığıyla seni huzursuz ediyorsa çok dikkatli ol. Evine hırsız girebilir. Bu hırsız değerli eşyalarını çalmak isteyen biri olabileceği gibi arkandan konuşarak senin saygınlığını çalmak isteyen sahte bir arkadaş da olabilir. Eğer rüyanda evin içinin bir sürü kediyle dolu olduğunu gördüysen, hele de bu kediler kontrolsüzce etrafta koşturuyorsa aynı anda pek çok işle birden uğraşıyor ve zihnini çok fazla düşünceyle yoruyor olabilirsin. Bu durum senin için gerçekten neyin önemli olduğunu kaçırmana ve hangi yöne gitmen gerektiğini şaşırmana neden olabilir. Durup derin bir nefes alman, önceliklerini belirlemen ve hayatını sadeleştirmen yaşamına büyük huzur getirebilir. Rüyada oyun oynayan bir kedi gördüysen sana keyif verecek yeni bir uğraş edineceksin. Bu bir sanat dalı, bir spor veya zihnini çalıştıracak bir oyun olabilir. Her ne olursa olsun bu yeni ilgi alanı hayatına renk katacak ve sana büyük mutluluk getirecek. Eğer birden çok kediyi oyun oynarken gördüysen yeni dostluklar, keyifli sohbetler ve başkalarıyla paylaştığın güzel anlar seni bekliyor demektir. Yeni insanlara hayatında yer vermek ve yaşamın getirdiği neşe dolu oyunlara katılmak sana iyi gelecek. Rüyanda ölü bir kedi görmen, içindeki bir duyguyu uzun zamandır görmezden geldiğini işaret eder. Artık sana faydası olmayan alışkanlık, düşünce ve ilişkileri geride bırakmalı ve ruhunun bugüne dek yok saydığın en derin arzularını onurlandırmalısın. Böylece daha mutlu ve coşkulu olacağın yepyeni bir döneme geçiş yapabilirsin. Rüyanda bir kedinin miyavlaması yakın çevrenden birinin yardıma ihtiyacı olduğunu ancak bunu açıkça söyleyemediğini gösteriyor olabilir. Bu kişinin kim olduğunu bulup ona yardımcı olarak hayatında olumlu bir fark yaratabilirsin. Eğer rüyanda kedinin miyavlaması seni huzursuz ettiyse etrafında arkadaşın gibi davranan ancak sözleriyle seni yanıltmaya çalışan biri olabilir. Bu kişinin kim olduğunu bulmalı ve sözlerinin seni etkilemesine izin vermemelisin.
Rüyanda konuşan bir kedinin sözlerine mutlaka kulak vermelisin. Onun sözleri iç sesinin, sezgilerinin ve evrenin fısıldadığı gerçekleri taşır. Rüyandaki kedi sana garip, anlamsız, hatta komik gelen şeyler söylemiş bile olabilir. İşte o zaman zihninle değil, kalbinle dinlemeye çalışmalı, mesajın sende nasıl bir his uyandırdığına bakmalısın. Uzun süredir beklediğin cevap bu mesajda saklı olabilir. Rüyanda bir kedinin kaybolması kendini kısıtlanmış, özgürlüğünü kaybetmiş gibi hissettiğini gösteriyor olabilir. Rüyanda kaybolan kediyi aradıysan gerçek hayatında yeni bir anlam ya da bir hedef bulmaya çalışıyor olabilirsin. Eğer kediyi bulduysan ihtiyacın olan şeye kısa sürede ulaşacaksın demektir. Ancak bulamadıysan kendine biraz daha zaman tanımalı ve bu süreçte sezgilerine kulak vermelisin. Rüyanda beyaz bir kedi gördüysen şu an seni zorlayan olaylar veya kötü niyetli insanlarla uğraşıyor olabilirsin. Ancak her şeye rağmen kalbini ve ruhunu temiz tutmalısın. Yakında işler tam da ruhunun en derinlerinde arzuladığın gibi olacak ve huzur dolu yeni bir döneme geçiş yapacaksın. Rüyalarımızdaki siyah kediler ruhsal koruyucularımızdır. Bu rüyayı gördüysen etrafında bazı kötü niyetli, tehlikeli insanlar olabilir. Ancak için rahat olsun. Çünkü aynı zamanda seni koruyan ve gözeten düşmanlarından daha üstün kutsal bir güç var. Bu güçle bağlantıda kalmak için her zaman sezgilerine kulak vermelisin. Rüyana sarı bir kedi girdiyse bir süredir yeni başlangıçlar yapmaktan ya da kendini özgürce ifade etmekten çekiniyor olabilirsin. Ancak bu rüya sana korkuları bir kenara bırakıp hayallerinin peşinden gitme zamanının geldiğini söylüyor. Rüyanda iki veya üç renkli bir kedi gördüysen hayatında bir dengesizlik olabilir. Belki tüm vaktini işine ayırarak sağlığını veya özel ilişkilerini ihmal ediyorsun. Çok renkli bir kedinin farklı renkleri uyum içinde taşıması gibi sen de hayatını oluşturan tüm parçaları dengelemelisin. Tekir kediler rüyalarımıza bize hayatın içindeki küçük mutlulukları hatırlatmak için girer. Sabah içtiğin kahvenin kokusu, bir kedinin gelip kucağına kıvrılması gibi. Eğer bu rüyayı gördüysen günlük hayatın içindeki küçük mucizelere daha fazla dikkat etmelisin. Sandığından daha güzel bir hayatın olduğunu fark edebilirsin. Rüyalarına giren anlamını merak ettiğin her şeyi yorumlarda yaz ve kanalımıza abone olmayı unutma. Herkese tatlı rüyalar.